Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ben dün arkadaşlar slime yaptım. Şimdi nasıl yaptım biraz onun üzerine konuşalım ve slime'ımızı oynayıp videomuzu sonlandıralım. Ben arkadaşlar yaparken bir kırmızı slime jelleri şey yaptım, katmak istedim. Yani renk olarak bunları tercih ettim. Bu iki tane kırmızı slime jelleri e, tavsiye ettim kendim için. Phoenix'in arkadaşlar bunlardan kullandım. Kıpkırmızıydı ve güzel slime yaptım. Bu iki tane slime jelini kullanmıştım. Ve bir kase kullandım. Şöyle bunları koyalım ki içinde varsa arkadaşlar yine koyarım. Ve Mona Lisa'nın, değil mi? Evet. Mona Lisa'nın arkadaşlar boraksını kullandım. E, slime yaparken. Ve de bozulmasın, şey yapmasın diye böyle küçük bir şeye koymuştum. Şimdi azıcık e, slime'ımızı şey yapalım. Bu arada slime'ımı iki tane ilk önce slime jelini koydum arkadaşlar slime'ımıza. E, kasemize iki tane slime jelini koydum. Sonra azıcık slime jellerini karıştırıp boraks ilave edip iyice karıştırıp elime aldım. Biraz yapıştı. Biraz daha boraks ilave edip bu güzel slime'ı e, yaptım arkadaşlar. Ha böyle yaptım ben. Siz de isterseniz benimki gibi yapabilirsiniz. Sizin isteğinize bağlı. İçine el sabunu, duş jeli ya da işte tıraş köpüğü falan, sim, pul, o tür malzemeler istediğiniz kadar malzeme de koyabilirsiniz. Ama ben dedim ki sade, sadece ve sadece slime jelli bu böyle güzel bir slime olsun istedim. O yüzden ben içine hiçbir şey katmadım. Ee, ama isteyenler dediğim gibi öyle de yapabilirler. Şimdi gelin çok azıcık slime'ımızı gösterelim. Ondan sonra videomuzu sonlandıralım. Sevgili arkadaşlar bakın. Bir bakın. Sesi çok güzel. En çok sesi baloncuklar bir sürü var. Şöyle gelin bir daha göstereyim. Şöyle başını toplayayım slime'ımızı. Bu tarafa geleyim biraz. Oradan belki görünmeyebilir. Şimdi tırnaklarımızı geçirelim. Açıyoruz, açıyoruz, bayılıyoruz, bayılıyoruz. Ve çok güzel çıtırdadı. Ben çok beğendim gerçekten slime'ımızı. Bir daha daha karıştırıp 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 karıştırıp. Ve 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 arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bugün e, sizlere ben nasıl slime yapıyorum, nasıl slime yaptım. Bugün sizlerle birlikte bu slime'ı oynadık, onu gösterdim. Siz de videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.